Merci.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yurt dışından misafirimiz geldi. Onunla birlikte İstanbul'u geziyoruz. Şu an Kız Kulesi tarafındayız. İsmi Monia. Fransızca konuşuyor. Çok şükür bu taraflara hakim olduğum için Anadolu yakasında ben eşlik ediyorum kendisine. Kendisine de birkaç bir şey soracağız şimdi.
Yenge.
Bu arada Emir'in de sünnet düğünü olmuştu biliyorsunuz. Emir'in de resimlerini çekiyoruz, videolarını alıyoruz. Hepsini size paylaşacağım sırayla.
Allah.
Salam.
<laughs> Bunları birleştiririz. Arkadaşlar herkese merhaba. Monia'yı Çamlıca Camii'ne getirdik. Burayı görmek istedi.
Arkada. Arkada.
Ben de Çamlıca Camii'ne daha önce önden çok geçmiştim ama içeri girmek nasip olmamıştı. Ben de geldim, çok beğendim. Gerçekten süper olmuş. Bakın size de gösterelim. Hatta içinde böyle kuş, güvercin falan uçuyor. O acayip hoşuma gitti.
Il parle pour Aya Sofia, Aya Sofia. Ça, je fais في Aya Sofia.
Nasıl?
Bizimkiler gibi oturuyor yani. Fotoğraf.
Aç sen bunu.
Anne bizim fotoğrafımız var.
Tamam, sus.
Cami çıkıyor mu? Hı hı. Arkadaşlar merhaba. Çamlıca Camii'ndeyiz. Biraz önce içeri videoladık zaten, gördünüz onları. Çok beğendim ben burayı. Mutlaka devamlı olarak geleceğim yani. Monia da çok beğenmiş bu arada burayı.
Le mosquée, c'est... Tu peux voir ton famille comme ça, ils voient que nouveau mosquée, hein? Oui. Peut-être ici, quand tu fais photo.
Arkadaşlar merhaba. Bugün biliyorsunuz sabahleyin başladık Kadıköy'den işte Kız Kulesi taraflarına geçtik ve Çamlıca Camii'ne geldik. Fransa'dan misafirimiz gelmişti. Onunla ilgili yani Fransa ile Türkiye'yi karşılaştırıyoruz filan işte. Bununla ilgili bazı bilgiler de vereceğim size ilerleyen konuşmalarda. Şimdi onun gözünden ben bir İstanbul'u dinlemek istiyorum. Bunu zaten altyazıyla size anlatacağım. Bir kendisiyle sohbet edelim. Hi.
Hi, bonjour.
<laughs> Monia. Welcome to Istanbul. Bonsoir Monia.
Bonsoir.
Ce quoi tu penses d'Istanbul?
Istanbul, j'aime bien, c'est très bien. J'aime bien tous les mosquées ici. Je viens deux fois par année pour les mosquées. Vraiment, elle est très bien, Istanbul. J'aime bien. On regarde les belles mosquées. Sofia et tous les mosquées, c'est très joli.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar yani? Beğenildi yani. İstanbul çok güzel bir yer yani. Fransa ile kıyaslayacağız biraz sonra detaylarını ama burası da muhteşem bir yer yani. Bilin yani Çamlıca, Kız Kulesi, Kadıköy, işte Bebek, Tarabya, bizim buralar süper yani. <laughs> Ha, okey.
Ah آه، الناس الكل السلام عليكم. الناس الكل يحبوا المسلمين الكل يحبوا اسطنبول، يجيوا على الإسلام، خاطر فما الإسلام معناتها كيما أنت تحب تعيش. الجوامع برشا، كل شيء مزيان فيها الحق، ما عنده واحد ما يتكلم في اسطنبول. باهية. السلام عليكم، بسلامة.
Arkadaşlar sadece Fransızca değil Arapça da konuya hakimiz gördüğünüz üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bizi izlemeye, like'lamaya devam edin.
Bon appetit.
Merci, merci, bon appétit.
Evet.
Merci.
Aa, Emir'in meşhur şişesini bırakmayalım.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Çamlıca Tepesi'ne geldik. Çamlıca Camii'nden sonra çömlekçi kuru fasulyeci var burada biliyorsunuz. Mona vejeteryan. Dolayısıyla bunu kuru fasulyeciye getirdik. Ama burada etli yaptığı için yani etleri tek tek ayıkladık. <laughs> Ama yine de olmadı yani. O yüzden pilavla devam. Kahve falan yani.